Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlerle insan ruhunun en hassas yerine dokunan, amellerimizin kabul olmasındaki en temel şartı bize hatırlatan çok çarpıcı bir hadis ve onun penceresinden ihlas gerçeğini konuşacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kıyamet günü ilk olarak şehit olduğu bilinen bir kişi getirilir. Allah ona verdiği nimetleri hatırlatır. Adam, evet ya Rabbi, hepsini senden aldım der. Allah Azze ve Celle sorar. Peki bunlar karşılığında ne yaptın? Adam, senin yolunda savaştım ve şehit oldum diye cevap verir. Ancak Allah buyurur ki, hayır, yalan söylüyorsun. Sen ne kadar yiğit adam desinler diye savaştın, zaten öyle de denildi. Sonra o kişi yüzüstü cehenneme atılır. Ardından ilim öğrenip öğreten, Kur'an'ı okuyan biri getirilir. O da aynı soruyu cevaplar. İlim öğrendim, öğrettim ve Kur'an'ı senin rızan için okudum. Allah Azze ve Celle buyurur, yalan söylüyorsun. Sen alim desinler diye okudun. Ne güzel okuyor desinler diye Kur'an'ı okudun. O da yüzüstü cehenneme atılır. Son olarak malı bol, çok cömert biri getirilir. O da, Ya Rabbi, senin sevdiğin hiçbir yere vermekten kaçınmadım. Sadece senin için verdim der. Allah buyurur, yalan söylüyorsun. Sen ne cömert insansın desinler diye verdin. Bu da senin için söylendi. O da yüzüstü cehenneme atılır. Düşünsenize, şehitlik, ilim, cömertlik hepimizin saygı duyduğu, örnek aldığı üç büyük özellik. Ama niyet saf değilse, sadece insanların övgüsü için yapılmışsa işte sonuç bu. Peki burada ne anlamalıyız? Amellerimizin değeri niyetimizin saflığına bağlıdır. Yaptığımız iş ne kadar büyük olursa olsun, eğer içinde gösteriş, övülme arzusu varsa Allah katında hiçbir değeri yoktur. Büyük alim İmam Gazali şöyle diyor. Ameller ceset gibidir. İhlas da onun ruhu. Ruhsuz bir ceset nasıl değersizse, ihlassız bir amel de öyle değersizdir. Peki ihlas nedir? Bir başka önemli uyarı da şu. İhlasta iddialı olmak bir nevi ihlassızlıktır. Yani ben çok ihlaslıyım demek bile kalbimize gizlice girmiş bir kibrin işareti olabilir. Kur'an-ı Kerim bize uyarıyor. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar gösteriş yaparlar. Maun suresi dört ve altı. Demek ki namaz gibi en temel ibadette bile ihlas şart. İhlas olmadan yapılan hiçbir amel bizi Allah'a yaklaştırmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah sizin dış görünüşünüze, malınıza bakmaz. O sadece kalplerinize ve amellerinize bakar.
İşte ölçümüz bu. Kalplerimiz ve amellerimiz. Öyleyse ne yapmalıyız? Her ibadetimizden, her iyiliğimizden önce kendimize sormalıyız. Bunu niçin yapıyorum? Acaba biri beni görseydi yine aynı şekilde yapar mıydım diye düşünmeliyiz. Az da olsa ihlasla yapılan amel çok ama ihlassız yapılandan daha hayırlıdır. İbadetlerimizi gösterişten korumak için bazen gizlice sadaka vermek, gece namazı kılmak gibi sadece Allah'ın bileceği amelleri yapmalıyız. Unutmayalım, şehit, alim ve cömert insan bile niyeti bozuk olduğu için cehenneme gidiyorsa biz her an kalbimizi kontrol etmek zorundayız. Rabbimiz bizi ihlaslı bir kalp ver, yaptığımız her şeyi sadece senin rızan için yapmayı nasip eyle. Bizi insanların övgüsüne aldanmaktan, gösterişin karanlığından muhafaza eyle. Amin. Acmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.